Merhaba, Sağlık Arama Davranışları sayfasından Uğur ben. Bugün mide sorunuyla ilgili merak ettiğiniz cevaplamak için buradayım. Sizin için bilgi ve yardım sunmaya hazırım. Mide rahatsızlıklarıyla başa çıkmak hiç de kolay değil. Özellikle gastrit rahatsızlığı olanlar için. Gastrit, mide iç yüzeyinin iltihaplanması sonucu meydana gelir ve yaşam kalitenizi ciddi oranda etkiler. Mide problemleri ülkemizde oldukça yaygın bir problem olmakta. Tedavi yerine sıklıkla semptomları hafifletme veya giderme yöntemleri uygulanmakta. Siz de bu rahatsızlıkları çok uzun süredir yaşıyor musunuz? Bu problemleri yaşadığınızda sizdeki etkileri bunlar mı oluyor? Sürekli mide ağrısı, mide yanması, hazımsızlık, yorgunluk, halsizlik ve iştah kaybı şeyler mi yaşıyorsunuz? Gastrit problemleri yaşayan kişiler fiziksel hayatlarında veya psikolojik hayatlarında ciddi sorunlar yaşamaktadır. Gastrit, helikobakter, reflü gibi mide problemleri yaşayan kişilerde fiziksel ağrılar, sıkıntılar olduğu gibi psikolojik hastalıklar da gözlemlenebilir. Siz de sürekli olarak bu mide probleminin devamında stres, kaygı, depresyon gibi psikolojik hastalıklarla mı uğraşıyorsunuz? Bu durumun daha ciddi sorunlara yol açacağını farkında mısınız? Daha öncesinde bitkisel veya kimyasal ilaçlar kullanmış olabilirsiniz. Ancak ne kadar uğraşırsanız uğraşın yine de daha iyi olmadınız mı? Şimdi yaşadığınız bu sorunlara ben nasıl yardımcı olabilirim? Sunacağımız yöntem tamamen doğal ve kimyasal ilaçların dışında bir yaklaşım temsil ediyor. Peki neyle? Bentonitle. Bentonit doğal bir kil olmakta. Vücudumuzun içerisindeki bütün bakterileri, parazitleri, virüsleri kendisine çekip vücuttan dışarı atmaktadır. Mide sağlığınızı iyileştirmek ve yaşam kalitenizi yükseltmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size sunacağımız özel danışmanlık desteği sayesinde çözüm bulabilirsiniz.